Çölün ortasında yürüyerek gidenlerin yolda hayatta kalamayacağı bir yere yaptıkları Petra şehri bir zamanlar dünyanın en zengin yeriydi. Çin'den, Hindistan'dan, İspanya'dan bile tüccarlar buraya gelirdi. Nebatiler olağanüstü mühendislerdi. Öyle ki çölün ortasındaki bu şehirde yaşayan 30 bin kişi havuzlarda bile yüzebiliyordu. Çölün ortasında havuzlarda yüzen insanlar düşünün. Hem de 2000 yıl önce. Nebatiler şehrin su ihtiyacı için barajlar, suyu şehre taşımak için kayalara oyulmuş kanallar, suyu buharlaşmadan ve düşmanlardan korumak için gizli yeraltı sarnıçları inşa ettiler. Şu anda şehirdeki su kanallarının şimdiki ve geçmişteki halini görüyorsunuz. Petra'nın bulunduğu vadi Musa Vadisi olarak bilinir. Bu isim Hz. Musa'nın burada asasıyla bir kayaya vurup mucizevi bir şekilde su fışkırttığı yer olduğuna inanıldığı için verilmiştir. Zaten şehrin yakınlarında Hz. Musa'nın kardeşi Hz. Harun'un mezarının bulunduğuna inanılıyor. Petra'nın gerçekleri ortaya çıkarıldıkça kim bilir daha neler göreceğiz. Düşünün ki şu ana kadar sadece %15'i kazılabilmiştir. Peki bu dahi halka, Nebatilere ne oldu? Bugün neredeler? Onlar bir savaşta katledilmediler veya topluca sürgün edilmediler. Bunun yerine yavaş yavaş tarih sahnesinden eriyerek kimliklerini kaybettiler. Milattan sonra 106'da bölge Roma'nın yönetimine geçti. Dilleri Aramice'den Yunanca'ya dönüştü. Hristiyanlığın gelmesiyle de artık kendilerine Nebati değil, Yunanca konuşan Romalı Hristiyan vatandaşlar diyorlardı. Bugün en doğrudan mirasçıları kabul edilen grup ise yüzyıllardır Petra'nın mağaralarında ve çevresinde yaşayan Bedevi kabilelerdir. Ve dostlar, bugünkü Arap alfabesi onların eseridir. Şöyle ki, bölgedeki baskın yazı sistemi Fenike alfabesinden türeyen Aramice'ydi. Nebatiler resmi yazıtları için Arami alfabesinin daha bitişik ve yuvarlak hatlara sahip bir versiyonunu geliştirdiler. Buna Nebati Aramicesi denir. Zamanla bu Nebati yazısı evrim geçirdi. Harfler giderek birbirine daha fazla bağlanmaya başladı ve bugünkü Arap harflerinin temel formları ortaya çıktı. Yani bugün kullandığınız Arap alfabesi, Nebatilerin kullandığı Arami alfabesinin doğrudan torunudur. Bu, onların Arap kültürüne en kalıcı mirasıdır.